Sevgili öğrenciler, ikinci dönem matematik dersi ikinci yazılı çalışma sorularına hepiniz hoş geldiniz. Evet, kilometre. bir kilometre bin metreydi. O zaman ben ne diyorum? otuz beş kilometre otuz beş bin metre olur. otuz iki santim artı otuz altı milim kaç milimetredir? Evet, bir santimetre on milimetreydi. otuz iki santimetre üç yüz yirmi milim artı otuz altı milim daha ne eder? üç yüz elli altı milimetre. dört yüz milimetre kaç santimetre? Evet, milimetreyi santimetreye çevirirken bir sıfır siliyorduk sonundan, kırk santimetre eder diyorum. üç yüz altmış santimetre kaç metre kaç santimetre? bir metre yüz santimetreydi. O zaman üç yüz artı altmış diye ayırıyorum. üç yüz santim üç metre. Burada da altmış santimetre. Okunuşları verilen ondalık kesirleri yazınız. Evet, okunuşlarına bakıyoruz. iki tam onda beş. iki tam onda beş. sıfır tam yüzde dört. sıfır tam yüzde dört dediğine göre bir sıfır ekliyorum. on tam yüzde on iki. on tam yüzde on iki. yedi tam binde elli. Evet, yediyi yazıyorum. Virgülümü koyuyorum. elli iki basamaklı bir sayı ama binde dediği için üç basamak olacağı için buraya ben bir sıfırla o basamağı tamamlıyorum. Aşağıdaki ondalık sayılarında okunuşlarını yazınız diyor. Evet. yedi tam onda beş. otuz iki tam yüzde dokuz. dört tam yüzde yirmi beş. on tam on tam binde on dokuz. Evet, on tam binde on dokuz şeklinde yazıyorum. Bir diğer soruma bakıyorum. Aşağıdaki modelle verilmiş olan kesirleri yazınız. Evet, burada ne var? iki tam, iki tam, Evet, kağıdımızı iyice sabitleyelim. iki tam bir, iki, üç, dört, beş, altıya bölünmüş. iki tamımı yazıyorum. Paydamı altı yazıyorum çünkü kesrim benim altı eş parçaya bölünmüş. Kaç tanesi boyalı? üç. iki tam üç bölü altı. Evet, buraya bakıyorum. Bu bir bileşik kesir. Bir şekil kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir bölü sekiz. Çünkü neden sekiz yazdım? Bir parçam sekize bölünmüş. Evet, bu da sekize bölünmüş. Paydaya ne gelecek? Bunun bir tanesinin kaça bölündüğü. Evet, bu neydi? iki bölü üç basit kesri. Evet, basit kesir, bileşik kesir. Bu da tam sayılı kesirlerin yazılışını göstermiş olduk. Aşağıda verilen kesir sayılarını ondalık sayı olarak, yani virgül kullanarak yazalım. iki tam onda yedi. beş tam yüzde kırk beş. Evet, yüzün iki sıfırı var. kırk beşte iki basamaklı. O zaman virgülden sonra kırk beşi direkt olarak yazıyorum. sıfır tam onda altı. üç tam yüzde iki. İşte bakın yüzün iki sıfırı var ama iki burada tek basamaklı. O zaman öne bir sıfır koyarak ikiye tamamlıyorum. iki tam yüzde bir. Yine yüzün iki sıfırı var. Bir tek basamaklı. Buraya bir sıfır koyarak işlemi tamamladım. Evet, bir diğer sorumuz da kesirlerle ilgili toplama işlemleri var. Bakıyorum. Paydalar eşit kesirlerde toplama. Ne yapıyorduk? Payları birlikte topluyorduk. Yani beş artı üç bölü dört. O da eşittir. Ne diyorum? sekiz bölü dört. Tam sayıları topluyorum. üç. Payları topluyorum. beş. Paydayı da aynen yazıyorum. üç tam beş bölü yedi. Evet, şimdi burada çıkarma işlemi var. Bu sefer nasıl yapıyorduk? Payları birbirinden çıkarıyorduk. dokuz eksi üç bölü yedi eşittir diyorum. altı bölü yedi. Evet, altı tam dört bölü dokuzdan iki tam iki bölü dokuzu çıkarıyorum. Nasıl yapacaktım? Önce tam kesirleri birbirinden çıkarıyorum. altıdan iki çıktı dört.
dört tam. dörtten iki çıktı. iki, iki bölü dokuz diyorum. dört tam iki bölü dokuz. Evet, şimdi bir ondalık kesir basamak tablosu var burada. otuz iki tam yüzde kırk beş sayım. Basamakta ve tablodaki boşlukları dolduracağım. Yerlerine bu sayıları yazacağım. Evet, sayım kaçmış? otuz iki tam. Şuraya yazıyorum. otuz iki tam yüzde kırk beş. Basamaklarımın adı neydi? Onda birler basamağı. Buraya da yüzde birler basamağı. Evet, birler basamağı, onlar basamağı. İşte tablomu bu şekilde doldurdum. Sayımı yerine yazdım. otuz iki tam yüzde kırk beş. Evet, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.